Merhaba çocuklar, ben Burcu Hocanız. Hepiniz dersime hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ondalık gösterimlerde çıkarma işlemi. Toplama işlemini e, ne yaptık? İzledik, güzelce e, tekrar ettik değil mi? Gayet zevkli ve kolaydı. Şimdi de çıkarma işlemiyle karşınızdayım. Hemen dersimize başlayalım. Bakalım çıkarma işlemindeki kurallarımız nelermiş? Şimdi aynı basamaktaki rakamlar ve virgül alt alta yazılır. Eksik basamaklara sıfır konulur. Doğal sayılardaki gibi çıkarma yapılır. Virgül aynı hizadan indirilir. Hmm, aslında okuduğumuzda sanki toplama işleminden bir farkı yok gibi değil mi? Sanki değil, hiç farkı yok. İsterseniz yine ne yapalım biliyor musunuz? Hiç vakit kaybetmeden hemen örneğimize bir bakalım. Çünkü örneğimizi gördüğümüzde ve dinlediğimizde aslında yukarıda yazdığımız sayılar, e, sayılar diyorum yalnız bakar mısınız? Yukarıda yazdığımız cümleler daha güzel anlaşılıyor. Şimdi on üç tam onda beşten altı tam binde yedi yüz yirmi dokuz sayısına çıkarmam isteniliyor. Bakın toplama işlemindeki kurallarımızı tekrar bir hatırlatmak istiyorum. Mutlaka demiştim, virgüller alt alta gelecek. Tek şart bu. Hatta şu anda artık ikisini de birden söyleyebilirim. Toplama ve çıkarmada kurallarımız aynı. Virgüller öncelikle alt alta gelecek. O zaman ben on üç virgül beşi buraya yazıyorsam altı buraya gelecek, virgül yedi yüz yirmi dokuz olacak. Tamam mı canlar? Peki ben size ne demiştim çıkarma işleminden önce toplama işleminde? Eksik basamaklara sıfır koyun demiş miydim? Demiştim. Peki aynı şey şu anda burada da oldu mu? Oldu. E bu özellik de birbiriyle aynı oldu. Yani aslında size şu anda yeni öğrendiğiniz bir şey var mı? Bence yok. Bir tek virgüller, onun da ne olduğunu öğrendiniz. Taktik bu çocuklar, tamam. Sonra ne diyorduk hatırlayın. Virgül önden yerini alacak. Niye? Sonrasında sıkıntı yaşamamak için. Malum tehlikeli ya da unutulabiliyor. Ve başlıyoruz. Sanki burada on üç bin beş yüz, burada da altı bin yedi yüz yirmi dokuz varmış gibi çıkarma işlemini yapmaya. Haydi başlayalım. İşte bu sıfırdan dokuz çıkmaz. Komşuya gider. Bu da gider. Burası kaç oldu? on. ondan dokuz çıktı. bir. Burada dokuz kaldı. dokuzdan iki çıktı. yedi. Burada verdiği için dört kaldı. dörtten yedi çıkmaz. Yine bir onluk aldık. on dörtten yedi çıktı. yedi. Burada iki kaldı. on ikiden altı çıktı. altı oldu. Demek ki bu çıkarma işleminin cevabı altı tam binde yedi yüz yetmiş bir olacak çocuklar. İşte burada yukarıda yazan üç tane cümlede anlatılan şeyler bu kadar. O halde tekrar ve son kez özetleyelim. Toplama ve çıkarmanın kuralı şu.
Mutlaka virgüller alt alta gelecek. Başka bir şartımız yok. Eksik basamaklar sıfırla tamamlanacak ve virgül aynı hizadan indirilecek. Hatta önce virgüle öncelik verin dedim. Niye? Unutmamak için, tehlikeden kurtulmak için çocuklar. O zaman devam edelim. Bence gayet zevkli değil mi? Yani bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Peki gelelim örneklerimize. Zaten burada da bol bol pekiştireceğiz. Şimdi ben sekiz virgül yirmi beşten üç virgül yediyi ne yapacağım? Çıkaracağım. Yine ben eksik basamaklarımızı sıfırla hemen dolduruyorum. Sanki sekiz yüz yirmi beşten üç yüz yetmişi çıkartıyormuş gibi çıkarma yapıyorum. Önce ne yaptık? Virgülümüzün yerini ayarladık. beşten sıfır çıktı. beş. Nasıl burada ikiden yedi çıkmıyor, öbür tarafa gidiyor falan diyorduk ya normal sayılarda. Bakın burada da zaten biz ne diyoruz? Virgül yokmuş gibi toplayın ya da çıkarın. Bitti. O zaman on ikiden yedi çıkarsa beş gelecek. Burada yedi kaldı. yediden üç çıktı. dört. Cevabımız dört tam yüzde elli beş olur çocuklar. Geldik ikinci örneğimize. Burada da yirmi dört tam binde iki yüz beşten on tam binde yüz elli sekizi çıkarmam isteniliyor. Ben virgülleri alt alta getirdim. Eksik basamağımız yok. O zaman direkt çıkarmaya başlamadan önce virgülümüzün de yerini ayarladık. Hadi başlayalım. beşten sekiz çıkmaz. on beşten sekiz çıkarsa yedi. Burada ondu. Bu da verdiği için dokuz kaldı. dokuzdan beş çıktı. dört. Bu bir verdiği için bir. birden bir çıktı. sıfır. Buraya geldik. dörtten sıfır çıktı. dört. ikiden bir çıktı. bir. Cevap on dört tam binde kırk yedi olur çocuklar. Diğer örneğimiz on iki tam onda altıdan üç tam binde yüz doksan beşi çıkaracağım. Yine eksik basamaklar var. Önce bunları sıfırla tamamlıyoruz. Virgülümüzün yerini garantiliyoruz ve başlıyoruz çıkarma işlemine. ondan beş çıkarsa beş, dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır. Burada beş kaldı. beşten bir çıkarsa dört. Burada da on ikiden üç çıkarsa dokuz. Cevap dokuz tam binde dört yüz beş olur çocuklar. Gerçekten toplama ve çıkarmada başka söylenecek herhangi bir püf noktası, uyarı, bir zorluk yok. Olay bu kadar. Şimdi geldik Bap Hoca'nın bulutuna. Neden bulut koydum?
Ee, evet, bir sıkıntı yok demiştim. Sadece ufacık bir sıkıntı var. Şimdi onu da burada bu bulutla sizlerle birlikte çok güzel halledeceğiz. Bazen bir tane virgüllü sayı, bir tane de normal doğal sayıyı topla ya da çıkar diyebilir bizden. İşte bizler burada bu bulutta öğreneceğimiz şey bu. Yani herhangi bir doğal sayıyı nasıl virgüllü sayıya çevirebiliyoruz, tamam mı? Çıkarma işleminde sayılardan birisi doğal sayı ise bunu öncelikle aşağıdaki gibi virgüllü yazmalıyız. Yani diyor ki mesela beş mi var diyor. Sen bunu beş virgül sıfır ya da diyor onda birler değil de yüzde birler yapmak istiyorsun. O zaman beş virgül sıfır sıfır. Ha, binde birler mi yapmak istiyorsun? O zaman da beş virgül sıfır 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 şekline dönüştürebilirsin. Yani biz çocuklar kısacası herhangi bir sayı karşımıza geldiğinde doğal sayı ve bunu virgüllü yazmak istiyorsak hemen on ikinin yanına virgülü koyacağız ve kaç sıfır lazımsa ya bu ya bu ya bunun gibi o kadar sıfırı ekleyeceğiz. Gayet kolay. Hadi örneğimize geçelim. Burada mesela benden altıdan neyi çıkarmam isteniliyor? bir tam binde üç yüz elli iki çıkarmam isteniliyor. Şimdi burada binde birler basamağı olduğu için ben altıyı yazarken, virgüllü yazarken tabii ki üç sıfırlı şekle getirmek zorundayım. O zaman ben altıyı altı virgül sıfır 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 şeklinde yazar mıyım? Yazarım. Yani virgülden sonra kaç tane sıfır koyacağımızı aslında diğer sayıdaki basamak belirliyor. O zaman altına da bir virgül üç yüz elli ikimizi yazarsak ve öncelik virgülü ayarladık ve başlıyoruz çıkarmaya. ondan iki çıktı sekiz. dokuzdan beş çıktı dört. dokuzdan üç çıktı altı. beşten bir çıktı dört. Cevap dört tam binde altı yüz kırk sekiz oldu. Diyeceksiniz ki hocam ee, bu olayı biz toplama içinde yapabilir miyiz? Bakın şurada isterseniz hemen küçücük bir toplama işlemi yapalım. Mesela dört ile bir virgül yirmi beşi toplayacaksınız. Bırakın toplama çıkarmayı, bu kuralı yani bu bulutu, bu taktiği her yerde artık kullanabileceksiniz, tamam mı? <clears throat> Yani biz herhangi bir doğal sayıyı virgüllü hale getirebiliyoruz. O zaman ben burada iki basamağa sahip olduğu için dördü dört virgül sıfır sıfır şeklinde yazarım. Öbürü de zaten bir virgül yirmi beş. Sonra toplama koyarım. Önce virgülümü indirdim. sıfır beş daha beş, sıfır iki daha iki, dört bir daha beş. İşte gördüğünüz gibi toplama işleminde de yapabilirsiniz. Geldik diğer örneğimize. üçten sıfır tam yüzde doksan biri çıkarmam isteniliyor. O zaman buradaki basamaklar iki tane olduğu için ben üçü nasıl yazmalıyım?
üç virgül sıfır sıfır şeklinde yazmalıyım. Peki ben bundan sıfır virgül doksan biri mi çıkaracağım? Aynen öyle. Hadi çıkartalım. Aa, önce kime veriyorduk önceliği? Tabii ki virgüle veriyorduk. Hadi başlayalım. ondan bir çıktı dokuz. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. iki kaldı burada. ikiden sıfır çıktı iki. iki tam yüzde dokuz olur çocuklar. Vallahi bunun önemini de yine size ne kadar anlatsam yetmez. O yüzden önemli olduğunu bilin, bana güvenin. Gerisi boş, tamam mı çocuklar? Hadi bakalım. Evet, sayfa niye ayrılmıyor çocuklar? Bakın şu anda evet, bak sayfa bile ayrılmıyor. Gördünüz değil mi? Yani diyor ki bak diyor bir kez daha bakın diyor. Sevgili B A P öğrencileri bu sayfaya bir kez daha bakın diyor ama artık elveda canım. Şimdi geldik örneklerimize. beş sayısının üç virgül altmış iki eksiğinin bir virgül dört fazlası kaçtır diyor. Şimdi çocuklar e, tabii nasıl biz normal sayılarda böyle işlemler yapıyorsak ondalıklı sayılarla da bunları yapabileceğiz artık. Şimdi beş sayısının üç virgül altmış iki eksiği demek beşten üç tam yüzde altmış ikiyi çıkarmam demek. Ha, o zaman ben beşi virgüllü yazmalıyım. Peki burada iki basamak olduğu için ben beşi beş virgül sıfır sıfır şeklinde yazacağım. Şimdi bundan üç virgül altmış ikiyi çıkartalım. Tamam. Önce kimin? Virgülü koyduk. ondan iki çıktı sekiz. dokuzdan altı çıktı üç. Burada kaç kaldı? beş değil tabii ki dört kaldı. İnşallah çıkarma ve toplamaları yanlış yapmıyorumdur. Bu arada yanlış olabilir. Hiç telaşlanmayın, panik olmayın. Olabilir. Herkes hata yapabilir. Ee, yazabilirsiniz onları yorumlara da. dörtten üç çıktı bir. Herhalde doğru. Peki ben şu anda neyi buldum? beş sayısının üç virgül altmış iki eksiğini buldum. Diyor ki bunun bir virgül dört fazlası kaçtır? Ha, o zaman şimdi ben fazlası dediği için bir virgül otuz sekize bir virgül dördü ne yapacağım? Ekleyeceğim. Peki basamaklarımızı sıfırla tamamladık. Virgülümüzü de ayarladık ve başlıyoruz toplamaya. sekiz sıfır daha sekiz, üç dört daha yedi, bir bir daha iki. Cevap iki tam yüzde yetmiş sekiz olur canlarım. Diğer örneğimize geçelim. yirmi beş virgül üç fazlası altmış yedi olan sayı kaçtır? Ya burada da sizlerle çok güzel bir şey paylaşmak istiyorum. Bunu dinleyin. Ben soruyu çözdüm deyip dinlememezlik yapmayın. Bunu hayatınızın bütün matematikle ilgili olan kısımlarında kullanabilirsiniz. Mesela burada hangi işlemi yapacağınızı anlamadınız. Ne yapın? İki tane basit sayı verin. Mesela izleyin şimdi beni. Ben desem ki size <clears throat> dört fazlası on olan sayı. Kaç desem herkes altı diyecek. Öf, harika. Haksız mıyım? Hayır. Peki altıyı nasıl buldunuz? ondan dördü çıkartarak. İşte taktik bu. Ha, demek ki biz bu soruda altmış yediden yirmi beş virgül üçü çıkaracağız. Bunu yaşananlar, hani yaşayanlar olduğu için ben de tecrübelerime dayanarak sizlerle paylaştım. Ben bu soruda çıkarmamı, toplamamı yapacağım, karar veremiyorum, bulamıyorum diyenler için hemen normal basit iki tane sayıyı probleme koyun, problemi okuyun ve hangi işlem olduğunu belirleyin çocuklar. O zaman altmış yediyi virgüllü yazacağız. altmış yedi virgül sıfır yazdım. yirmi beş virgül üçümü yazdım. Hadi bakalım başlayalım. Ondan başlamayalım. Önce virgül. Ondan üç çıktı. yedi. Burada altı kaldı. altıdan beş çıktı bir. altıdan iki çıktı dört. Cevap kırk bir tam onda yedi olacak çocuklar. Evet, muhteşem bir dersin sonuna daha geldik. Beğenmeyi, izlemeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.